An olur savaşırken daha çok dinleniriz. An olur ki bir şeye çok kızar cinleniriz. Zaman gergin telleri koşturan parmak mıdır?
Bugün Türk şiirinin Beyaz Kartalı unvanıyla tanınan son dönem Türk şiirinin usta şairi Bahaettin Karakoç'un vefatının altıncı yıl dönümü.
Bize o kadar yakın, o kadar uzak mıdır?
Sanatın ve edebiyatın içerisinde yer alan bir ailenin üç çocuğundan biri olan Bahaettin Karakoç, bin dokuz yüz otuzda Kahramanmaraş'ın Elbistan ilçesinde dünyaya geldi. Türk şiirine ve halk müziğine Mihriban gibi birçok önemli eseri kazandıran Abdurrahim Karakoç'un ağabeyi olan Bahaettin Karakoç, on yedi Ekim iki bin on sekizde vefat etti. Şairler ve yazarlar şehri Kahramanmaraş'ın Türk edebiyatına kazandırdığı önemli isimlerden olan Bahaettin Karakoç, gençliğinden vefat ettiği seksen sekiz yaşına kadar kitap yazdı. Bizler de Aksu T V ailesi olarak Kahramanmaraşlı şair ve yazar Bahaettin Karakoç'u vefatının altıncı yıl dönümünde minnetle ve rahmetle anıyoruz.
Yaralarıma en acı tütünleri basacağım ben. Yeter ki bir çağrı beni çiçeklendiğin yerden. Gemileri yaksalar da geleceğim sana. On iki ayın birisinde kesin takvim sorma bana. Ihlamurlar çiçek açtığı zaman.